Değiştirdik. Şehrin en sıkıntılı yerlerine girdik. Belki Sivas halkının bize tepki oluşturmasını göze aldık. Tepki oluşturacaktı. Belki bununla ilgili çok ciddi bir siyasi baskı da alacaktı. Ama önceliğimiz neydi? Sivas halkının sağlığıydı. Önceliğimiz kayıp kaçakla mücadeleydi. Ve bu görmüş olduğunuz hatta Yüceyurt Mahallesi, bu görmüş olduğunuz aslında arkadaşlar bu patlağın o dönemki tamiriyle ilgili. Çelik hatlarda o kadar çok ki. Ve bir yok diyorum, bunların hepsi içme suyumuz. Arkadaşlar hemen yanı başımızda Menderes Caddesi. Yine görüyorsunuz. Bakın içerisinde aşırı derece korozyona uğrandığını, paslandığını görüyorsunuz. Yok. Bak net konuşuyorum. Uzaktan kontrollü basın sistemi yok. Biz bu sistemlerden yıl sonu itibariyle on bir tane D M A odası oluşturacağız. Hedefimiz üç yıl içerisinde bu senede dahil kırka çıkartmak. Peki diyeceksiniz ki başkanım, bu arkadaşlarımız gece ikide, üçte titreşimin az olduğu, aracın olmadığı zamanlarda gece dinlemeler yapıyoruz. Gece dinlemelerin olduğu yerlere işaretliyoruz. Gündüz kazıyoruz. Üste çıkmayan suyun aslında altta gittiğini görüyoruz. Son,
Sivas'taki içme suyu borularının altyapıya önem verdiğimizi biliyoruz. Ne kadarı değişti, ne kadarı kaldı başkanım?
son bir buçuk yıl içerisinde yağmur hatlarında yirmi iki kilometre, kanalizasyon hatlarında otuz iki kilometre, içme suyu hatlarında da altmış dört kilometreyi değiştirdik. altmış dört kilometrenin altı kilometresini de yaklaşık altı kilometresini de çelik hatlar oluşturuyor.
Sivas su sıkıntısı yaşayacak mı başkanım? Anlattığınıza göre bu iş.
Hedefimiz, amacımız, tüm uğraşımız Sivas'ın bir daha su sıkıntısı yaşamaması. Sivas halkı unutmasın. İşte o su kesintilerini, çelik hatları bağlarken yirmi dört saat su kesintisi yapıyoruz ya. Eski hat duruyor, yeni hattı döşüyoruz. Birbirine bağlarken yirmi dört saat su kesintisi yapmak zorundayız. Nasıl bağlayacaksın devasa hatlar? O yirmi dört saat su kesintisi nedenini görsün istiyorum. Bunları unutmasın istiyorum. Hafızalara kazınsın istiyorum.
Bizim amacımız, derdimiz, kaygımız Sivas halkı bizim bu yaptığımız çalışmaları görsün ve desteklesin. Şimdiye kadar Allah'a şükür ben o kadar sahadayım. Benim kadar herhalde gezen bir belediye başkanı bu şehre gelmemiştir. Ben size söyleyeyim. Sokak sokak, cadde cadde, esnaf esnaf geziyorum. O çalışmalarını yaptığı her yerde esnafı da ziyaret ediyorum. Vatandaşlarımı da anlayışla bekliyorum. Hakkınızı da helal edin diyorum. Ondan sonra iş bitiyor ya. Boruyu çıkarıyorum, caddenin ortasına koyuyorum. Ondan sonra vatandaş geliyor, bize teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyor. Bize dua ediyor vatandaş.